Babam benim yüzümden öldü. Annem benim yüzümden öldü. Senin yüzünden öldü.
Hayır.
Babam bana küs gitti. Annem bana küs gitti. Annem beni senin yüzünden hiç affetmedi.
Annen senin yaptıkların yüzünden seni affetmedi.
Ben seninle evlendim. Sen benim bebeğimi doğuracaksın diye ben seninle evlendim. O bebeğin gittin canına kıydın lan! Kaldır o kafanı. Yaptın mı yapmadın mı? Beni aldattığın gün sırf senin yüzünden katil olmak istemediğim için sen şu anda hayattasın. Duydun mu beni? Baban kaldıramadı evet. Çünkü benimle evliyken gidip başka birisinin koynuna girdiğin için o adam kalpten gitti. Lan seni gittim şu çöplükten aldım lan. Kuş kadar nefesin kalmıştı. Sırtımda taşıdım seni, hastaneye götürdüm ben. Sen ne yaptın lan? Sen ne yaptın? Döndün beni defalarca sırtımdan vurdun yine. Sen bu evden çıktın gittin başka birisinin kapısına lan. Bak beni konuşturtma. Ben sana kaç defa demedim mi? Benden uzak dur. O katilden uzak dur dedim mi demedim mi? He? Sen beni dinlemedin lan!
Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa. Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa. Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa. Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa.